Tamam, gönderdim.
Bilmiyorum ama evet, orada bir sorun var.
kırk dokuz on iki sıfır beş yetmiş elli üç doksan dört yetmiş beş doksan üç on bir yirmi altı.
Evet, BAU, Masal Doruk arkadaşlar. BAU, Bahçeşehir Üniversitesi. Evet, podyumu kurduk. Backline'lar kuruldu, ses kuruldu. Evet, Dombra'nın şu an orijinalini dinliyorsunuz. Podyum, ses, ışık, trans ve Bahçeşehir Üniversitesi. Evet, bundan sonra artık sözleşmeler yeni üniversitelerle. ODTÜ'ler, Aydın Üniversitesi var, Medipol, Topkapı Üniversitesi tamam. Yıldız zaten çalıştığımız bir yer. Ee, bu sene gerçekten çok yoğun geçecek. Çok evet, Dombra alkışlar. Evet, Uluslararası Türkçülük Günü Nevruz kutlamaları yirmi bir Mart. Masal Doruk olarak BAU Üniversitesi Beşiktaş'a podyum, backline,
Тәңір берген жорғалай. Маңға жанды болса да айтар сөзге тілге бай, сөйлер сөзге келгенде орынбордың алдында қазағын жорғалай.
süsleme, tüm ekipmanları kurarak daha üst seviyelere göz kırpmaya devam ediyoruz.
Сөйле тілің жалықпа, жадыра жақсы халыққа, білгеніңді айтпасаң, тыңдар сөзің бар ма екен сіздің айтар халыққа. Айтарыңды анық.